Merhaba arkadaşlar. Çok uzun konuşmayacağım. Zaten biraz boğazım rahatsız. Ee, o yüzden e, çok canım dayanıyor. Borsada kanal üst bandındayız. Bu bölgede e, zorlanıyor ama hala işte ortalamanın üzerinde gidiyoruz. Ortalamanın çok bir önemi yok ama ben merak eden varsa söyleyeyim. Yani ortalamaya göre işlem yapmam. dokuz E M A'ya bakıyorum ben. dokuz eksponansiyel, yani üstel hareketli ortalamaya. Ee, bu bölgeden e, tekrar kanalın içine girip buranın altına doğru dört bin sekiz yüz dört bin dokuz yüzün altına doğru bir e, gün kapanışları falan görmeye başlarsak, dört saatlik kapanışlar, gün kapanışları falan dört bin dokuz yüzün altında. Şu an dört bin dokuz yüz altmıştayız. E, derin bir düzeltmeye girmesi gerekiyor. Yani girme, sağlıklı olan artık girmesi. Yani tehlike çanları çalıyor. Borsa bu şekilde gittiği sürece e, çok büyük tehlike var. Çünkü buralardan yeni alan adamların canını yakmak için çok daha fazla düşürmek zorunda kalacaklar. Bu işin sağlıklısı bu bölgelerden bir düzeltme olması. Korkarım özellikle de e, mevcut e, iktidar tarafından işte kur korumalıya alternatif gazıyla öne çıkarılan borsanın pek çok yeni yatırımcıya mezar olma durumu söz konusu. Çünkü çok fazla sayıda hisse hak etmediği seviyelere gelmiş durumda. Ben her gün yani yirmi otuz tane hisse inceliyorum, araştırıyorum arkadaşlar. Faaliyet raporlarına bakıyorum, bilançolarına bakıyorum, tekrar tekrar bakıyorum. Yani ucuz hisse bulabilmek adına araştırıyorum sürekli. Ben bulamıyorum yani. Ama beş yüz tane hisse var bizim borsamızda. Ben şu anda e, gönül rahatlığıyla alıp gözümü kapatıp uyuyabileceğim hisse bulmakta inanılmaz zorlanıyorum yani. İnanılmaz zorlanıyorum. Ve bu kadar zorlandığım bir dönem olduğunu da hatırlamıyorum yani. Bundan üç dört ay önce gözümü kapatıp yani yüz tane hissenin içinden istediğimi seçebiliyordum, öyle söyleyeyim yani. Ya dört, bir borsada dört yüz elli tane kağıt var. Bunların yüz tanesi doğru düzgün yönetiliyor diyelim. Ederinde yani iyi iş yapıyor falan. Bunların içinden rastgele seçip alabiliyordum. Hepsi ucuzdu. Hepsi ucuzdu. İstisnasız hepsi ucuzdu yani. Ee, şu anda yani bir veya iki tane bulamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani bulamıyorum yani. Yok. Yani bakıyorum bilançolarına bakıyorum, faaliyet raporuna bakıyorum, açıkladığı yatırımlara bakıyorum falan. Lan diyorum bunun ne işi var bu fiyatlarda? Bunun olması gereken bunun yüzde otuz aşağısı diyorum yani.
Dolayısıyla şu anda bir Ponzi düzenine doğru hızlı bir şekilde ilerliyor borsa. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. İnanılmaz tehlikeli. Acilen düzeltme gelmesi ve en az iki ay üç ay yataya sarması gerekiyor. Bu fiyatların normalleşmesi için bir sonraki bilançoları görmek gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yani şu an borsada şu gördüğümüz fiyat şu anın fiyatı değil. Bence en az üç ay sonranın fiyatı olması lazım yani. Enflasyonu yüzde seksen olarak varsayarsak üç ay sonranın fiyatının bu olması lazım. Ya üç ay sonra gelmemiz gereken fiyata şu anda gelmişiz gibi düşünün yani. Anlatabiliyor muyum? Ki o zaman bile yani ancak ederinde derdim yani. Pahalı demezdim o zaman. üç ay sonra yani üç ay sonra biz şu an dört bin dokuz yüzde olsaydık derdim ki borsa ederinde arkadaşlar. Borsanın şu anda ne aşırı bir şişmesi var ne aşırı bir ucuzluğu var. Ederinde fiyatlanıyor derdim. Ben şu an tedirginim yani. Gitgide tedirgin olmaya devam ediyorum ve borsada aktif şekilde portföyünün en az yüzde ellisini hisse olarak taşıyan birisiyim ben. Ona rağmen bunu söylüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Ee, umarım anlaşılıyordur. Tehlikeli, tehlikeli, tehlikeli. Şu an turuncu ışık yanıyor. Bas bas bağırıyor. Hatta kırmızıya da dönecek yani böyle giderse. Ee, aman sakın size pompalanan, gazlanan, e, şey yapılan hisselerden uzak durun. Ee, sürekli ön planda gezen falan hisselerden uzak durun. Birincisi bu. İkincisi şu. Bir süredir e, aracı kurumlar sürekli ar- aramaya başladılar insanları. İşte borsada bir düzeltme gelebilir falan diye. Geçtiğimiz hafta beni üç aracı kurum aradı. Yani borsada düzeltme bekliyoruz diye. Ee, yani koordineli bir şekilde insanlara bir e, yönlendirme yapılmaya çalışıldığına dair bir izlenimim var. Bunun sebebi de muhtemelen işte bu, bu borsayı pompalayan işte iktidara yakın kesimler diyoruz ya. Hazine Bakanlığı başta olmak üzere e, verdiği demeçlerle sürekli halkı borsaya çağıran. E, muhtemelen bu kadar hızlı bir yükseliş olmasından rahatsızlar. Çünkü buradan yaşanabilecek bir borsa çöküşü oy kaybına direkt yansır. Çok açık söyleyeyim. üç milyon yatırımcı var bu ülkede. E, çarpı üç desen nüfusuna, yani aile nüfusuna çarpı üç desen dokuz on milyon insan yapar yani. E, dolayısıyla bu kadar adamın çok, yani borsaya buradan sen bu kadar adamı tıkıştırıp üst üste doldurup borsadan borsadan güzel getiri olacak falan deyip ondan sonra kafalarına yüzde otuz vurursan üç ay altı ay sonraki seçimde oy yerine başka bir şey verirler eline adamın. O yüzden de e, muhtemelen biraz şey yapmaya çalışıyorlar. Ya balonu sakinleştirmeye çalışıyorlar. Ve anladığım kadarıyla bunu da aracı kurumlar eliyle müşterilere arattırarak ya da işte e, yazılı göndererek falan yapıyorlar. Tehlikeli ortamlar arkadaşlar. Bunlar böyle serbest piyasa koşulları değil bunlar. Mani-, tamamen manipülasyonla ilerleyen abuk sabuk saçma sapan bir piyasadayız yani. Ee, borsamızda ederinin, ederinde fiyatlanan, ederine yakın fiyatlanan, güzel yönetilen bir sürü şirket var. Zaten ben de onlarda işlem yapıyorum yani. Ama onun dışında hiç alakası olmayan saçma sapan fiyatlara gitmiş, beş para etmez çöplük dolu bir sürü şirkete de e, saçma sapan e, manipülatif hareketlerle müsaade edilerek, göz yumularak abuk sabuk noktalara götürülüyor. E, tehlikeli ortam. Bunu söylediğim zaman şunu söylüyorum ben size. İşte borsaya yeni girdiyseniz gidin yatırım fonlarına girin falan. Orada da e, yatırım fonları da sütten çıkmış ak kaşık değil arkadaşlar. Bir kere öncelikle bunu söylemek gerekiyor. E, yatırım fonuna girecekseniz şu şekilde araştırmanız gerekiyor. Tefas e, gov nokta tr arkadaşlar. Tefas. Tefas yazın. Sonuna gov nokta tr ekleyin. Bu site açılıyor. Buradan açtığınızda şöyle fon karşılaştırmaya tıklıyorsunuz. Adam çöktü yani, işte tam video çekerken <laughs> video anlatırken sitesi çöktü yani. Ee, neyse kısacası buradan bu şekilde e, fonları karşılaştırmanız gerekiyor. Detaylı bir şekilde. Keşke yapabilsek. Belki önümüzdeki hafta yaparız. Hafta içi bir canlı yayında yaparız. O da olabilir. Şöyle mesela diyelim ki hangi fonu alacaksınız? İşte diyelim tacirlerin en son dün tacirlerin fonunu inceliyordum. T C D fonu. Ee, yok ama bu da açmıyor. Yani ölmüş site hakkın rahmetine kavuşmuş. Normalde böyle değildi. Ben daha sabah bakmıştım birkaç hisseye. Şeye, fona. Ee, hafta içi bir canlı yayın yaparız bununla ilgili. Boğazım düzelirse söz vermiyorum. Ee, orada detaylarını konuşuruz. Canlı yayının duyurusunu da Ee, YouTube'dan topluluk sekmesinden yaparım. Ama e, bildirimi görmek için kanala abone olmanız gerekiyor. Yoksa bildirimi göremezsiniz canlı yayın yapılacağı saati ve linkini. Onun dışında e, Twitter hesabımdan da paylaşırım. E, zaten haftada bir video yayınlıyorum. O yüzden de e, zil tuşuna basarsanız şeyde Ee, kanalda. Abone ol, abone ol tuşunun yanında bir de zil tuşu var. Bildirimleri açmak için. Dediğim gibi öyle zırt pırt <clears throat> video atan, işte yazı gönderen falan biri değilim. Haftada bir videom geliyor. İşte bir de arada sırada canlı yayın yapıyorum. Onu da yani kafama ne zaman eserse, ne zaman müsait olsam o zaman yapıyorum. O yüzden bunları kaçırmamak istiyorsanız zil tuşunu açmanız gerekiyor. Lafın kısa özeti bu yani. Hafta içi bir canlı yayın yapmak zorunda kalacağım anladığım kadarıyla. Çünkü fonlardan bahsedecektim. Bahsedemedim. Tefas yüzünden. Ee, fonlar da sütten çıkmış ak kaşık değil. İçlerinde bazıları çok bariz manipülatif işlemlerde yer alıyorlar. Örnekleriyle anlatacağım nasıl olduğunu. Ee, o yüzden de fonlara da girerken doğru seçim yapmak gerekiyor. Yanlış seçim yaparsanız para kaybe- kazanmak değil kaybetme durumunuz ortaya çıkabilir. Geçtiğimiz haftalarda benim paylaştığım birkaç tane fon vardı. Onlarda bu risk yok ama onlar dışında bazı fonları size örnekleriyle göstereceğim. Neler yaşanabilir, ne olabilir, niye olur ve bundan nasıl kurtulursunuz? Yani doğru fonu nasıl seçersiniz? Bunları size e, örnekleriyle anlatacağım. Yaklaşık iki saate yakın sürer gene canlı yayın muhtemelen. E, dediğim gibi boğazım düzelirse yaparım. Düzelmezse haftaya kalır. E, bildirimini de YouTube'dan, Twitter'dan yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar.